Merhaba arkadaşlar. Evet, gümüş T R sorulmuş. Bu Finans Q N B'nin portföyü olarak değerlendiriyorum bunu. Fonu olarak, gümüş fonu olarak değerlendirdim ama ikisine de baktım açıkçası. İkisinde de tablo çok farklı değil. Ama şunda çok daha böyle güzel çizilmiş duruyor. Şurada bir formasyon var gibi bakın. Şuradan çizecek olursak şöyle üç aşağı beş yukarı şuraya kadar. Yani şunun altına gelmemesi iyi olur. Neden? Şurada bir küçük, şurada bir obo görüyorum. Eğer bu gerçekse güzel bir yükseliş arefesi söz konusu olabilir. Şöyle bakın. Şöyle bir tobo görüyorum. Obo dedim galiba. Yani kırk dokuz on beşin altına gelmediği müddetçe isterlerse bunu çalıştırabilirler. Çalışırsa da bunun hedefi arkadaşlar yaklaşık olarak kırk bir kırk dokuz, yani sekiz lira daha üstüne koyun, kırk dokuz elli yediler. Şuralar falan olur. üç aşağı beş yukarı eğer çalışacaksa. Eğer ons gidecekse zaten bunun da gitmesi lazım. Bu uzun vade gördüğüm. Bakın çalışır demiyorum. Uzun vade gördüğüm bu. Kısa vade gördüklerim ise on beş dakikaların üzerinde kaldığı müddetçe sorun yok. kırk sekiz otuz iki destek seviyesi, kırk sekiz elli dokuz destek seviyesi. Bakın herhangi bir sorun gözükmüyor. Yukarı yönlü hareket devam edecek gibi kendisini gösteriyor arkadaşlar. E, beklemekten başka çare yok. Dediğim gibi stop seviyesi olarak bir de şuradan çizelim bakalım ya, merak ettim. İhmal etmeyelim. Evet. Tam da Tobo'nun olduğu çizgi neredeyse. Bence çok kısa vadede eğer stop olmayı düşünüyorsanız kırk sekiz yetmiş bir stop seviyesi olarak kullanılabilir. on beş dakikalığa kadar daha çok var çünkü. Evet, endeks biraz toparladı gibi gene neyse. Bir de Ereğli sorulmuş. Ereğli de güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Düzeltmesini de yapmış bakın. Şuradaki yükselişin düzeltmesi de gerçekleşmiş. Şuraya kadar indirmişler, tekrar almışlar. Burada artık hedefiniz yirmi on iki. yirmi on iki geçildikten sonra konuşmak lazım aslında. yirmi on ikiyi geçemediği müddetçe, aşağıdaki destekte kırılmadığı müddetçe şurada yatay seyir içerisinde hareket ettirebilirler Ereğli'yi. Şayet kırılırsa ne olur? Kırılırsa, kırılırsa ne olur? O zaman bence buradan çizelim. Kısa vadede ne olacağını görelim.
yirmi on iki kırılırsa arkadaşlar yukarı yönlü gidebileceği seviyeler önümüze bunlar çıkar. Her birisine gider mi? İsterse gider. Daha önce bunların örneklerini gördük, çizmiştik. Bakın şurada çizeyim. Ha, yine götürürler mi? İsterlerse götürürler ama karar onların. Bakın. Şunu da çizebilirsiniz. Şu yükseliş nereye kadar gider diye daha önce çizdiğimi hatırlıyorum. Önce on yediye sonra da yirmi elliye gelmişti. Demek ki yirmi elli ve yirmi, şunu kaldırdım. yirmi yetmiş iki, yirmi on iki önemli. Şuradaki yirmi elli seviyesi önemli. Bunun üstünde kaldığını görüyorsanız hedefinizi yirmi üç seksen sekize çekebilirsiniz. Ama yirmi elli üzerine attıktan sonra da yirmi elliyi stop olarak kullanmayı unutmayalım lütfen. Ereğli'deki durum da bu. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.